Arkamda gördüğünüz yer eski bir Osmanlı kalesi. Afrika'yı yaşamak istiyorsanız bu sokaklara gelmeniz lazım. Buralarda gezmeniz lazım arkadaşlar. Olay bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Denizin üzerine adamlar harbiden çok güzel yer yapmışlar ya. Ve şu an an itibariyle Kenya'nın Mombasa şehrinde online'ız. Herkese selamlar. Kenya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Mombasa'dan arkadaşlar. Bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz bu bölümde. Bugün sizlerle birlikte Mombasa'yı keşfedeceğiz ve Mombasa'yı gezeceğiz. Şu an vapurdan indim, otelime gidiyorum. Hava acayip sıcak, zaten terimden görüyorsunuz 35-40 derece bir hava sıcaklığı var. Önce bir otele yerleşeceğiz, bir duş alacağız, üzerimizi değişeceğiz. Daha sonra çıkıp şehrin içinden geçeceğiz. Video geçmeden önce az çok yemiyoruz arkadaşlar, boş geçmiyoruz. Her zamanki gibi ufak bir emoji olur, nokta olur, virgül olur. Bir yorum yaparsanız daha çok kişiye ulaşırız, daha çok motive oluruz ve daha çok içerik üretiriz. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda Prodüksiyon, Kenya, Mombasa'yı sunar efendim. Tuktuğa bindik şimdi, ilerliyoruz kardeşimle beraber. Joseph'le. Bizi götürüyor otele. 350 şilin dedi. Anlaştık, 200'e götürüyor abi. Burada ne fiyat söylerse söylesinler mutlaka yarı fiyatını çekin abi. Tuk tukla gidiyoruz. Şehir merkezi böyle. Burası çarşı pazarının olduğu yerler. Ortalık bayağı şey yani kaotik bir ortam var. Tam bildiğin kaos abi. Evet arkadaşlar, geldik şimdi şehir merkezindeyiz. Vallahi tam bir kaos abi burası, bakar mısınız? Trafik mırafik kilit berbat. Kalacağımız otel burası, alışveriş merkezinin içinde. Daha önce Moldova'da da böyle bir yerde kalmıştık. Hatta onun ismi de City Hostel mi neydi? Bakar mısınız ya? Vay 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 vay. Semtte online'ız baba. Kanter içinde kaldık ha. Vallahi acayip sıcak abi. Memleket yanıyor ha. Otelimizin manzarası arkadaşlar. Nasıl baba? Şehrin içindeyiz. Burası kaldığımız yer. Şöyle güzel bir banyosu var. Yani çok temiz olmamakla birlikte idare eder. Güzel, en azından böcek sinek falan yok. Odamız da böyle geniş. Gayet ferah bir oda abi. Kliması da var. Burası ucuz. Buranın fiyatı ucuz yani. Gecelik fiyatı ortalama 25 dolara 24 dolara falan geliyor abi. Şehir manzaralı. Hemen bir duş alıyoruz, dışarı çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, çıktık abi. Semtte online an itibariyle Mombasa'da. Biraz Mombasa'dan bahsedecek olursak Kenya'nın ikinci büyük şehri, nüfus ise 1.2 milyon abi ve yoğunlukla Müslümanların yaşadığı bir bölge. Zaten her yerde camiler var. Az sonra hepsini teker teker gezdirip size anlatacağım. Öncelikle karnımız aç, bir karnımızı doyuralım. Daha sonra Mombasa'yı birlikte keşfedelim. Merkezdeyiz abi. Şurada Grill 53 diye bir yer buldum Google haritalarda. Puanı muanı da yüksek. Bir oraya gidelim. Bakalım neler varmış. Ucuz bir yere benziyordu. Bakın hep görüyorsunuz Müslüman abilerimiz, ablalarımız. Şimdi geldim arkadaşlar yemek için şöyle şahane bir yer. Tarbuş diye bir mekan. Çok güzel yemekler yapıyorlar. Biz de ufak tefek bir şeyler söyleyeceğiz bakalım. Yemeğimiz geldi abi. Patates, şurada tereyağlı nan. Hint tandır ekmeği. Bizdeki tandırla aslında bir nevi aynı diyebiliriz. Çok lezzetli, çok seviyorum. Böyle bir çoban salatası tarzı bir şey yapmışlar. Bir de chicken tikka söyledik. Bu da tavuk but. Tadayım abi 5 saniye. Acayip lezzetli yapmışlar. Böyle tikka sos falan var içerisinde. Hafif köri de var. Biraz da acılı. Çok beğeniyorum ya ben bu yemekleri. Acayip hoşuma gidiyor. Kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum böyle yerlere gelince. Harbiden güzel bir yemek yedik. Tarbuş diye bir mekan. Buranın en iyi yerlerinden bir tanesi. Şimdi çıkalım, sokaklara dalalım. Eskişehir'i birlikte keşfedelim. Evet arkadaşlar, şimdi şehir merkezine doğru geldik abi. Mombasa'nın merkezdeyiz, Old Town'dayız daha doğrusu. Burası Portekizlerin yaptığı bir kale. Bildiğimiz üzere Portekizler 16. yüzyılda buraya geliyorlar abi. Bayağı bir kalıyorlar burada. Hatta burada şöyle bir şey var. Osmanlı'nın da geldiğiyle ilgili bilgiler var. Küçük bir kale kalıntıları falan var. Oraları da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Burası böyle küçük bir park gibi yapmışlar arkadaşlar. Arabic Garden diye yazıyor girişte. Bakar mısınız? Begonviller falan var rengarenk. Sanki İzmir Çeşme'ye geldim ya. Harbiden keyifli bir yermiş. Burada da deniz avcıları var. Ekmeğini denizden çıkaran kardeşlerim. Deniz kabukları, işte salyangozlar, onları çıkarıp boyayıp satıyorlar. Şu ileride hemen satıcılar falan var. Karşıda English Point. Oraya da geçeceğiz. Şimdi burayı görünce neresi aklınıza geldi? Tabii ki de Tanzanya, Zanzibar. Aynı stil. Old Town, böyle eski evler, dar sokaklar. Burası da Afrika Otel, bölgenin en eski otellerinden bir tanesi arkadaşlar. 1901 yılında yaptırılmış. Bakar mısınız? Koca bir tarih yatıyor ya burada. Birazcık da buradan bahsedecek olursak 1,5 milyonluk bir nüfusu var arkadaşlar. Kenya'nın ikinci büyük şehri ve tamamen Müslüman yaşıyor burada. Nüfusun %99.9'u Müslüman halktan oluşuyor.
Kardeşimin dükkanı var şurada. Bir girelim bakayım neler satıyor. Selamünaleyküm hacı. How are you?
Good, what about you?
Can I make video?
Video is on live.
Is that okay? Vay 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 vay. It's Antica.
Yeah.
Wow, it's Ottoman style. How much is this pillow?
2500.
2000 one piece.
500 one piece. When there's a pillowcase like this, 2000.
2000.
Yeah.
Çok güzel şeyler varmış da içeride çok rutubet kokuyor ya. Yastık kılıfları 2000, yastıklar 2500'müş. Bakır sahanlar falan var burada. Vay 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 kardeşim. Bunlar yine Türkiye'den gelmiş galiba, Mısır çarşısından. Very nice shop.
Thank you.
Yeah, very nice shop. What's your name?
My name is Ali. What about you?
Ali? İbrahim.
Ibrahim, mashallah.
Yeah. Thank you. Nice to meet you Ali.
Nice to meet you. Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Turkish, yeah. Şimdi burada Türkiye veya Turkey derseniz de anlamıyorlar aslında. Turkish demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da küçük bir not olsun. Tarihin sıfır noktasındayız. YouTube Türkiye'de ilk defa anlatıyoruz burayı arkadaşlar. Yani ilk içerik diyebilirim size. Arkamda gördüğünüz yer eski bir Osmanlı kalesi. 1589 yılında Osmanlı buraya geliyor arkadaşlar. Mombasa'yı, Kenya'yı daha doğrusu korumak için Portekizlilerden. Bildiğimiz üzere 15. yüzyılın sonlarına doğru da Portekiz zaferi başlıyor. Portekiz'den himayesine geçiyor bu topraklar ve şu an Osmanlı Kalesi'nden kalan tek kalıntılar. Böyle küçük bir alana yayılmış duvarlar var. Buradan işte şehri savunuyorlarmış arkadaşlar. İnsan gerçekten duygulanıyor. Burayı duyduğumda ben de çok şaşırmıştım böyle bir yer var mı diye. Ama ecdat Osmanlı buralara kadar gelmiş arkadaşlar. 1589 yılında yaklaşık 5-6 sene burada kalıyorlar ve bir kale yapıyorlar. 5 yılın sonunda ise Portekizler geliyor ve Mombasa'yı ele geçiriyorlar. Kaleden günümüzde sadece şu gördüğünüz kalıntı kalmış durumda. Kaleden ayrıldık şimdi. Biraz şehir merkezine doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burası da büyük bir golf sahası şu gördüğünüz alan. Bayağı da güzel yapmışlar ya adamlar, helal olsun valla, sosyal insanlar. Hacı abinin yanına geldik şimdi. Bize kokonat açıyor abi, şöyle buz gibi dolaptan çıkardı. Yüreğimiz yandı çünkü ya. Hava çok sıcak. Memleket yanıyor ha. Vay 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 vay. Dayım. Yapıyorsun abi sporu. Thank you. Ha, okey. Oh. Özlemişiz ha. Güney Amerika'da çok içiyorduk. Asya'dakiler kötüydü ama Afrika'dakiler güzelmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik baba. Çarşıdayız. Olmaktan korktuğum yerdeyim. Bakar mısınız? Etraf gümbür gümbür. İyi kalabalık var. Her yere tuk tuk, motor, şu matatular var, bunların toplu taşımaları. Karşıda gördüğünüz yeşil dolmuşlar. Çok ilginç bir yer ya. Bir pazar var şurada, pazara gezelim biraz. Sokakların arasında kaybolalım abi. Burası hemen şehir merkezinde bulunan Marketi diye bir yer arkadaşlar. Yöresel bir pazar. Meyve, sebze, günlük ihtiyaçlar, çerezdir falan her şey burada var abi. Gelmişken bir girelim içeriye, baharatlara falan bakalım. Oo, baharat pazarına bak. Selamünaleyküm. How are you? Thank you. Well, yeah, Turkey. You know?
Yeah, from Turkey.
Yeah, elhamdülillah baba.
Yeah.
<laughs> What is this?
Picture. This one is mango.
Ah, this dry mango, yeah?
Dry mango. We dry.
Bakayım ya nasılmış.
Yeah. See? Try, try. Try. And this is baobab. This is baobab.
Güzelmiş. How much hacı paket?
This one other I maintain. Try this.
What is this?
A baobab, baobab fruit.
Baba fruit.
Ayo. See? Alikiba. Leta safarani pale.
Ah. This how much?
This one 100.
Okay. I can just come back.
This one, let us show you this vanilla.
Okay. Bu ne abi? Vanilya. Vay. This is organic ha?
Vanilla powder, vanilla powder.
Okay. First in bir şey yapayım, walking walking geleceğim sana.
Picture, picture, my friend.
Tamam, thank you. Safran. How much hacı safran?
Yeah, saffron. Saffron.
How much safran?
600.
600. 5 dolarmış. How many gram? Oh, punto is 5. 5 grammış abi.
Yeah.
5 dolar.
From Iraq.
Irak. Okay, you from?
Spain.
You from Iran?
Me from here.
I'm from here.
Yeah, Kenya.
Oh, okay.
Halwa.
Thank you. Come back. Geleceğim abi.
Promote, my friend.
Kanka geleceğim. Bir video çekeyim geleceğim.
Have a photo is allowed.
Hi, how are you?
Biliyorum, biliyorum.
Yeah.
Biliyorum.
Biliyorsun. Nereden biliyorsun?
Biliyorsun. Neden biliyorsun? Come here.
<laughs> Selamun aleyküm.
I have spices.
Rahmetullahi ve berekatuhu.
وعليكم السلام.
Keyfal.
Ali Daib وأنت؟
Vay.
Welcome.
You from Kenya?
I'm Somalia.
Somali.
Eh.
Brother country abi.
Brother country.
Tabi. <laughs>
Turkey, all Turkey, Somali, brother.
Yeah. Kardeş ülkemiz Somali.
Brother.
Hepsi kardeş ülkemiz Afrika'nın.
Test.
Ne satıyorsun abi sen? Kaju mu? How much?
Test, test.
Oo, Malçetin ceviz. How much abi?
This is 300 only.
Very expensive baba.
I'm Somali.
<laughs> Somali laf etmez diyorsun yani.
Aba diyaar waay.
Thank you Hacı abi. Hacı abimin keyfi yerinde.
Laba xabo waa Zuki. Labadaas xabo shay waa kaya.
Duvarlara bakar mısınız? Pazar 10 numara yapmışlar ya. First in walking, after is come back.
Okay.
Okay. Thank you.
Çok güzel. Evet abi. Selamünaleyküm. Fine you. Thank you. Bunlar hep şeyler böyle değişik cezeryalar falan var mesela burada krokanlar var. Kuş üzümü var. Hurma. Baharat çeşitleri. İşte ne bileyim safrandır, menengiçtir. Krokan bunlar. Yer fıstığından yapılmış. Şurada mangolar falan var. Ama buranın mangoları çok iyi değil. Güney Amerika'nın daha tatlıydı. Asya'nın yine daha tatlı. Vay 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 vay. Ne ararsan var. Her derde deva abi. Tamarin suyu içmiştik Tarbuş restoranda. Demir hindi aslında bu. Türkiye'de demir hindi deniliyor. Burada tamarin deniliyor. Tadı çok lezzetli. Çok beğendim. Gelirseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Hibiskus yaprağı abi. Bunda biz şerbet yapıyorduk Ramazan aylarında. Çok severim. Türkiye'de de var. Kardeşim uyuyor, siesta yapıyor. Keyfin yerinde. Oo, hasır. Hello, how are you? Sepetlere mepetlere bakın ne güzel. Nasıl şeyler. How much?
300.
300. It's very nice. Thank you. Thank you ablam. Hi. Ama böyle ufak bir pazar. Pazarın yan tarafı burası, yan sokak. Böyle tuhafiyeciler, kılık kıyafet, giyim, kuşam. Onlar da burada dönüyor abi. Yani halkın büyük bir çoğunluğu buradan alışveriş yapıyor diyebiliriz. Çünkü şehrin merkezi burası. Cazibe merkezi aynı zamanda Mombasa'nın. Şurada bir kasaplar çarşısı varmış abi. Bir de oraya bakalım böyle etlere metlere. Birkaç fiyat soralım. Bilirsiniz severim kasapları masapları. Selamünaleyküm. How much is this kilogram?
Huh?
How much kilogram?
500.
500. 1 kilo. 500'müş abi koyun eti. Ortalama 4 dolar falan yapıyor. Ucuzmuş. Şöyle içeri doğru geçelim abi. Oo, mezbaneye bak ya. Ortalık leş atıyor ha. Vallahi ortalık leş atıyor. Afrika'yı yaşamak istiyorsanız bu sokaklara gelmeniz lazım. Buralarda gezmeniz lazım arkadaşlar. Gerçek Afrika bu sokaklara dönüyor. Ve şu an an itibariyle Kenya'nın Mombasa şehrinde online'ız. Tuktukçular burada. Trafik kilit durumda. Öğlen hava yanıyor. Memleket 35-40 derece falan var yani hava sıcaklığı. Bunlar vanilyacılar falan var. Leblebi tozu, leblebi tozu satıyorlar. Dediğim gibi Müslüman bir toplum, Müslüman bir halk. Zaten giyim kuşamdan görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da terlikçiler, ayakkabıcılar var. Ha abim burada ananas satıyor.
Yes.
Selamünaleyküm.
Salama.
How much is this?
180, 200.
180.
Yeah.
Yani o da 1 dolar bile değil ya. 60 cent falan. Bedava. Thank you. Sokağın içinde böyle inşaat var. İş güvenliği had safhada. Aynı Japonya'daki gibi. Bakar mısınız? Kardeşlerim çalışıyor ya burada.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi abone ol butonunun yanında bir katıl butonu var. Katıl butonuna özel içerikler üretiyoruz. Bunlar nelerdir? Yurt dışına çıkmak istiyorsunuz, seyahat etmek istiyorsunuz. Ucuz uçak bileti nereden alınır, otel rezervasyonu nereden yapılır, yurt dışında telefon sim kart kullanımı nelerdir? Bunlarla ilgili kısa kısa videolar hazırlıyoruz. Eğer faydalanmak isterseniz orada irili ufaklı paketler var. Herhangi birine üye olup video olarak ulaşabilirsiniz. Bu arada hala kanala abone olmayanlar var. Lütfen abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü videolar yüklendiğinde bildirimleri açarsanız anında haberiniz olur. Burası da yine böyle saatçilerin ve gözlükçülerin olduğu cadde. Küçük küçük pasaj tarzı dükkanlar yapmışlar abi. Abi bu dükkanlar kiraları falan da uygun. İşte burada ekmek parası kazanmaya çalışıyor insanlar. Hayata tutunmaya çalışıyorlar. Hava çok sıcak vallahi ya. Memleket yanıyor. Arabayla geziyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bölge var. Böyle köprüden geçeceğiz. O tarafa doğru gidiyoruz. Biraz da böyle lüks yerleri göstereyim size. Şimdi adanın diğer tarafına doğru geçiyoruz arkadaşlar. Ana adadan yarım adaya doğru. Burası Nyali Köprüsü. Yani Nyali bölgesiyle ana adayı birbirine bağlayan köprü diyebiliriz. Bunun haricinde bir tane de havalimanının orada bir köprü varmış abi. Bir de bildiğimiz üzere bir önceki videoda izlemiştik. Feribot var abi. Diani bölgesinden buraya bağlanan. Bu şekilde bir köprü yapmışlar. Güzel gayet de ya. Bakar mısınız? Şurada çocuklar aşağıda yüzüyorlar abi. Aynı zamanda halk da köprünün üzerinden yürüyüp karşıya geçebiliyor. Şu an ise ikinci el eşya pazarının olduğu yerden geçiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle irili ufaklı yüzlerce dükkan var ya, bakar mısınız? Antika eşyalar, elektronikler vesaire vesaire ürünler satıyorlar. Şimdi Nyali bölgesinin içine giriş yaptık abi. Burası bir Hint tapınağı. Böyle okyanusun dibinde, mağaranın içinde. Manzaraya bakar mısınız baba ya? Vallahi inanılmaz ha. Su tertemiz. Aynı içme suyu gibi. Kardeşlerim çalışıyor burada. Böyle içeri doğru girelim bakayım. Tapınak böyle. Hindu tapınağı burası. Mağaranın içinde. Şurada bir ateş yaktıkları bir kuyu gibi bir şey var küçük. Evet. Tanrı'nın heykeli de burada. Gelip burada işte ibadet ediyorlar. Tapınağın diğer kısmına geldik şimdi. Buradan içeriye gidiyoruz. Mağaranın içi. How are you? It's here, yeah?
Oha. Yarasalara bakar mısınız arkadaşlar? Yarasalara gel. Shiva Tapınağı'ndayız. Yarasalar uyuyor. Müzikle birlikte yarasaların hepsi böyle sessizce uyumuşlar abi. Dinliyorlar. Müzik dinliyorlar. Akşamlar ama ortalık 56. Tapınağın içine doğru geldik şimdi. Shiva Temple. Burası yine bağış yeri ve ibadet alanı. İnsanlar gelip burada Endonezya Bali'de görmüştük hatırlarsanız sunaklar vardı. Yedikleri içtikleri şeyleri böyle bırakıyorlar. Tanrı'ya adıyorlar. Bir Hindu geleneği. Burası da bağış kutusu, donation box. Şurada yine bir süt kasesi falan var. Tanrılarının yine heykelleri. Yine bir rivayete göre de arkadaşlar günahlarını gelip burada Hindu halkı kağıda yazıp buradan okyanusa fırlatıyor ve arındıklarına inanıyorlar. Mağaranın, tapınağın daha doğrusu manzarası da böyle. Okyanusun dibinde bir yer burası. Tapınağın çıkışı da böyle. Kafamıza vurmamamız gerekiyor çıkarken. Mağaranın içine oymuşlar. Yollar falan da yapmışlar. Çok iyi bakıyorlar arkadaşlar buraya. Yani öyle sıradan bir tapınak değil burası. Shiva Temple. Çok ilginç bir coğrafya burası. Harbiden vallahi sürekli şaşırıyorum. Her dakika farklı bir şey görüyorum. Güzel. Mombasa güzel abi. Bence yani Kenya'ya geldiniz mi ilk uğrayacağınız yer Mombasa olmalı. Evet arkadaşlar. Hint Okyanusu ve Mombasa'dayız. Burası halk plajı. Kalabalığa bakar mısınız? Aman yarabbim tövbe. Bu ne abi? İğne atsan yere düşmez ya. Binlerce insan var. Acayip bir kalabalık var şu an burada. Ücretsiz burası. Free beach. Herkes gelip burada işte eğleniyor, yüzüyor. Arkadaşlarla top oynuyorlar sahilde. Sanki Rio de Janeiro'dayım. Sanki Meksika, Cancun sahillerindeyim. Ortam gümbür gümbür ha. Vallahi ortam gümbür gümbür. Bakar mısınız kalabalığa? Şu sığ olan yerler biraz kirli çünkü bu yerdeki kuru yosun parçaları dalga vurduğu için kirlenmiş. Burada da deve var. Sıcaktan bayıldı garibim. Baksana abi. Yorulmuş ya hayvancağız. Çok ülkeye gittik, çok plaj gördük ama harbiden bu kadar kalabalığını yani Güney Amerika'da görebilirsiniz anca veya ne bileyim Tayland'da, Endonezya'da. Şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. İyi kalabalık var, iyi insan var. Toplasan yani şurada belki bir 10.000 kişi falan vardır yani. Güzeldi, burası fena değildi. Şimdi bir yer daha var, oraya gideceğiz. Orası da böyle biraz daha ne bileyim üst sınıf demeyelim de seçilmiş <laughs> bir plaj. Daha temiz, daha güzel. Oraya bakacağız.
Harika bir mekana geldik ya. Buranın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Mutlaka ziyaret edin. Yus diye böyle denizin kenarında sıfır. Güzel yemek yiyebileceğiniz, dondurma yiyebileceğiniz bir mekan. Şöyle göstereyim sahili de. Birazdan burada da ufak bir yürüyüş yaparız. Dondurma güzelmiş. Lezzetli. Hello. Abi develer baş kaldırmış. Develer her yerde. Vay, bu sahil daha güzel bakın mesela. Bir önceki sahil biraz şeydi. Böyle halk plaj tarzıydı ama burada harbiden güzel çalışmışlar. Güzel lüks oteller falan var. Şurada Bamburi Beach diye bir otel var. 5 yıldızlı. Develer burada. Deve turu yapabilirsiniz. Hörgüçlü deve mi bunlar? Moğolistan'da vardı. Şurada kumdan bir aslan yavrusu yapmışlar. Buranın denizi bir tık daha güzel. Tabii okyanus olduğu için dalgalar sürekli şu yosunları falan karıştırıyor abi. Ondan dolayı kirli, sığ yerler. Temizi görmek istiyorsanız ilerlemeniz lazım. Kızlar ne yapıyor burada? Hi. Thank you. Yeah, maybe. <laughs> Yarın gelirsin diyor. Masaj salonu var burada. Masaj falan yapıyorlar. Nasıl bir hizmet dönüyor bilmiyorum. Burası da işte resort. 5 yıldızlı beach hotel. Bamburi Beach Hotel. Çok vaktimiz kalmadı Mombasa'da. Yoksa bir iki gece burada kalırdık aslında. Artık bir sonraki gideceğimiz ülkede güzel otellerde kalacağız. Sizlere de göstereceğim zaten arkadaşlar. Masailer burada. Hi, how are you? Kabileden arkadaşlar sahile inmişler baba. Şimdiki mekanımız ise böyle ormanın içerisinde yemyeşil ağaçlar. Aynı zamanda böyle bir deniz kenarı. Arkadaşlar mükemmel bir yer burası. İniyoruz aşağı doğru. Mekanın girişinde arkadaşlar böyle taş fırın var. Odun fırını. Çok güzel yemekler yapıyormuş burası. İşte olay bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Denizin üzerine adamlar harbiden çok güzel yer yapmışlar ya. Aynı zamanda bir sunset mekanı burası. Böyle fırın yemekleriyle, güveçleriyle ünlü olan bir yer. Pizza sipariş verdik. Yaklaşık bir saat falan oldu. Sonunda geldi arkadaşlar. Vejetaryen. Böyle odun fırında pişirmişler. Bakalım tadı nasılmış. Çok sıcak. Biraz acılı ama güzel yapmışlar. Beğendim. Thank you boss. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Efendim buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem var ya az kalır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kenya'nın Mombasa şehrinden herkese selamlar, saygılar, sevgiler.